Merhaba çocuklar, bugün sizlere bir hikaye anlatacağım. Gökyüzünde her gece parıldayan yüzlerce yıldız varmış. Ama bir gece Pırıltı bir yıldızın kaybolduğunu fark etmiş. Çocuklar pencerelerinden bakıyor ama dilek tutacak yıldız göremiyormuş. Pırıltı çok üzülmüş. Eğer yıldızlar kaybolursa çocukların hayalleri nereye gider diye düşünmüş. Hemen bulutların arasından süzülerek yeryüzüne inmiş. Orada bir çocuğun rüyasında rengarenk taşlarla dolu bir yol görmüş. Taşların her biri parıl parıl ışıldıyormuş. Pırıltı taşlardan birini alıp gökyüzüne götürmüş. Gökyüzüne yerleştirdiğinde o taş sanki yepyeni bir yıldız olmuş. Çocuklar o gece gökyüzüne bakınca yine ışıl ışıl bir yıldız görmüş ve dileklerini umutla fısıldamış. O günden sonra Pırıltı şunu öğrenmiş. Bazen bir hayali gökyüzüne taşımak binlerce kalbi aydınlatır.